Şahsı adına Sedef Küçük, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 310 sıra sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu tasarısı üzerine söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce dün gece Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'ne, Adalet Bakanlığı'na yapılan saldırıları kınıyor, her türlü terör eylemini lanetliyorum. Samimi geçmiş olsun dileklerimi de buradan iletmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, öncelikle böyle bir kanuna şiddetle ihtiyacımız olduğu konusunda hepimizin hemfikir olmasından ve bu kanunun komisyonlardan büyük bir uzlaşma ile çıkmasından duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Darısı diğer tasarıların ve tekliflerin de başına diyorum. Bu tasarı bize siyasi hayatımızda eksikliğini duyduğumuz uzlaşmanın değerini göstermesi açısından çok önemlidir diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi yasal ve yasa dışı göç hareketlerini düzenleyen mevcut mevzuatımız, ortak kavram ve tanımlardan yoksun ve günümüz ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak, oldukça dağınık bir yapı arz etmekteydi. Özellikle mülteci, sığınmacı, göçmen kavramlarının tanımlanması konusunda ciddi sıkıntılar yaşanmaktaydı. Bu açıdan mülteci, şartlı mülteci ve göçmenlerin tanımı, kabulü ve korunması konusunda adım atılmış olması, uluslararası insan hakları standartlarına uyumlu göç ve koruma sistemi oluşturulması ve mevzuatımızın Avrupa Birliği standartlarına biraz daha yaklaşmış olması sevindirici bir gelişmedir. Geri gönderme yasağının mevzuatımıza eklenmesini ise uluslararası insan hakları açısından oldukça değerli bulduğumu belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi göç sorunu artık küreselleşen dünyanın öncelikli sorunlarından birisi haline gelmiştir. Tüm dünyayı ilgilendirdiği gibi bu sorun ülkemizi de yakından ilgilendirmektedir. Genel olarak ülkemiz Afrika ve Orta Doğu ülkeleri kaynaklı göçmen hareketlerinde Avrupa'ya geçişte transit ülke olarak kullanılmaktadır. Afrika ve Orta Doğu'da yaşanan ekonomik ve siyasi sorunların artması nedeniyle artık Türkiye'de hedef ülke haline gelmiştir. Önümüzdeki dönemde de özellikle Orta Doğu'da yaşanan süreç yüzünden bu göçün artacağı öngörülmektedir. Buna hazırlıklı olmamız lazımdır. Bu kanun bu anlamıyla da önemlidir. Ancak meclisimiz ne kadar iyi kanunlar çıkartırsa çıkartsın, asıl olan bunların uygulanabilmesidir.
Bu konuya değinmişken bazı uygulamadaki sıkıntıların altını çizmemiz gerektiğini düşünüyorum. Suriye'den gelen sığınmacılar gündemde yer alana kadar bakanlık ve valiler ülkemizde sığınmacılar, mülteciler ve göçmenler yokmuş gibi yapmayı tercih etti. Göçmenliğin ve sığınmacılığın insan hakları boyutu ve yaşanan dramlar görmezden gelindi. Bu insanlar sahipsiz bırakıldılar. Kimisi çalışma izni alamadığından çok kötü şartlarda çalıştırıldılar. Sığınmacı ve göçmenlerin alıkonma şartları ve barınmaları konusundaki sıkıntıları yok sayıldı. Bu kötü koşullarda yaşamak zorunda bırakılmalarının sığınmacıların mağduriyetini arttırdığı da görmezden gelindi. Hatırlarsınız, İstanbul'da yabancı misafirhanelerinde yaşama koşullarının olumsuzluğu nedeniyle fiziksel ve sözlü kötü muameleye maruz bırakılmaları nedeniyle isyanlar bile oldu. Bunlar hep uygulamadan kaynaklı sorunlardı. Bu nedenle umuyorum güzel hazırlanmış, emek verilmiş bu kanun bu bahsettiğim uygulama sıkıntılarını ortadan kaldırır. Değerli milletvekilleri, bu toprakların kültüründe zora düşmüş insanlara yardım etmek vardır. Darda kalmış olana el uzatmak, kucak açmak halkımızın önemli bir değeridir. Eğer insanlar ırkları, dinleri, bir toplumsal gruba ait olmaları veya siyasal görüşleri nedeniyle ülkelerini, doğdukları toprakları terk etmek zorunda kalıyorlarsa bu durum insanlığın ortak utancı haline geliyor demektir. Meclisimizin uzlaşmayla kabul edeceğine inandığım bu kanunun hangi sebeplerle olursa olsun vatanlarından uzakta yaşamak zorunda kalan insanların dertlerine bir nebze çözüm olmasını diliyor. Yarınki Nevruz Bayramı kutlu olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.